O derdine düştüğün atlar bir şekilde yerine konur. Ama evlat gitti mi bir daha gelmez.
Sus lan! Sus!
Babama dokunma, öldürürüm seni!
Zülfikar!
Gökhan duyarsa ne yapacaksın?
Gör bak Zülfikar. Ne yapacağımı iyice bak. Hadi şimdi konuşsana!
Sen bir kadına tokat atıp kafasına silah dayayıp böyle şiddet uygulayarak iktidar sahibi olduğunu mu sanıyorsun? Yazıklar olsun. Yerin dibine batsın senin beyliğin.
Atın bunu dışarı. Zülfikar, gel benimle konuşacağız.
Baba!
Zeynep git.
Baba seni almadan bir yere gitmem.
Hemen git.
Aklını başına al. Babanı düşün.
İstediğiniz bu muydu? Anca böyle suskun durup izlersiniz işte.
Zülfikar ne biliyor abim hakkında?
Ne bilecek canım? Hiçbir şey.
Demek öyle Zülfikar. He? Öyle mi Zülfikar?
Sen kızıma dokunursan ben de oğluna dokunurum.
Yani ben de Gökhan'a Ali Hikmet senin öz baban değil derim diyorsun öyle mi?
Benim kızım...
Kızını seviyorsan Zülfikar, ağzını açmayacaksın. Çeneni kapatacaksın. Kimseye bir şey demeyeceksin.
Tamam. Anladım.
Senin kızın arı kovanına çomak soktu. Onu tekrar eski haline götürmek senin işin. Susup oturacaksın oturduğun yerde edebinle. Bundan sonra da gözümü senden ayırmayacağım Zülfikar. Gözüm hep üstünde olacak. Mektup nerede?
Hangi mektup?
Vasiyet diye yutturmaya çalıştığım mektup.
Beyim, o benim vasiyetim.
Mektup. Mektup. yirmi yıldır sana yük olan mektup.
Ben yaktım onu beyim.
Ben de inandım.
Beyim, sen kızımı öldürüverirsin. Bir cahillik ettim, yazdım. Sonra da yaktım. Tutar mıyım hiç? O mektup kızımı da yakar, beni de yakar.
Yakar yakmaz. Ama sana şunu diyeyim Zülfikar. Eğer Gökhan benim öz babası olmadığımı öğrenirse inan olsun ben seni yakarım. Bilirsin taş taş üzerine komam. Anladın mı? Yıkıl karşımdan.